Bir dakika ya. %60'a mı çıktı? Ya bak sayın izleyici. Şu kaç hafta önceki videoda demişim ki %57.3'te dedim. Gelin dedim, niye abone olmuyorsun dedim. Nasıl bu abone nasıl düşebilir? Ne olabilir de bu %60.8'e çıkabilir ya? Yeni kitle geliyorsa da yeni kitle ya. Bu abone ol tuşuna basmak bu kadar mı zor ya? Sizin var ya 0.01 megabaytınızı almıyor bu tuş ya. 58 bu 60, bunu bir dahakine bak. Bunu bir ay içinde bunu 20 falan göreyim bak. Bu 20'lere falan düşsün. Ondan sonra tamam ya. Ya bir tane destek dedim şey, bunun ne parası var bunun ne şey, bak YouTube paralı olmadan abone olun. Bunu izleyelim, ondan sonra onu bana geçeriz yavaştan.
Görevin daha bitmedi.
Tamam abi, şov devam ediyor. Şov devam ediyor.
Nereden vurdu gördünüz mü?
Bilim Kurulu aşı gündemiyle toplandı. Toplantının ardından detayları Ahmet Melik Türkeş aktaracak bizlere.
Hassiktir. Koronayı bulduk. <laughs> Koronayı bulduk.
Korona mı? Mayın lan o bildiği.
Mayın.
Küfürle bir yere varamayız abi. Ya sikeceğim belanı ya.
Oo. Bülbül attı.
Bu işler bizden.
O ne? Ona ne yapacağım ben?
Yelpaze değil, göte giren Fiora kılıcı açılmazmış misali. Bir kameraya yumruğu ben koyacağım ha Kuzey. Ya şu kamerayı bir gün bir kırsam mı yayında böyle bir sinirliyken ben ağzını yüzünü
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Abi 91 yaşındaki nenemle izliyoruz, küfür etmeyin tamam. <laughs> Ya şu an nenem beni izliyorsa ellerinden öpüyorum da. Ya kadın çok sıkılıyordur oğlum. <laughs> Yapma kadına bunu yani. Niye nenem beni izliyor şu an, FIFA izliyor? Tezahürat yapıyormuş değil mi böyle?
Hadi Elraenn oğlum, hadi Elraenn oğlum.
Biz bize neşemiz daha izah güzelliğim yanlış yapanın belegini keser. Anne benim keleşim nerede?
Bak yapıyorum.
Evet. Evet.
Abi kırdım ya. Abi kırdım ya.
Oo.
Buradan dolanalım. Spor iyidir.
Oh shit. Here we go again.
Merhaba kardeşim. <laughs> Merhaba. Araba nasıl çalışıyor ya?
Enes abi teten yemiş mi?
Ne?
Teten ne oluyor?
Keten tohumu gibi bir şey mi?
Yok ama.
Enes abi Enes hiç götten yedi mi?
Meme oğlum o. Götten yemiş mi diyor yani.
Yani yalan makinesinde mi cevap?
Bunu yalan makinesinde cevapladım.
Ama bak.
Yemiş.
Kimin meme? Oğlum Kemal'in zaten her şeyi meme ya. Bunlar meme creator mı amına koyayım? Memecreator.com mu kardeşim bunlar? Her gün yeni bir şey çıkıyor. Götten, amdan, sikten ne bu ya?
Evet. Eminim neler olacağını gayet iyi öğrendin. Eğer ki başarısız olursa bu asayı
Aynen. Aynen aynen.
sokacağım.
O ne şimdi?
Eğer ki başarısız olur. Eminim neler olacağını gayet iyi öğrendin. Eğer ki başarısız olursa bu asayı götüne sokacağım. İyi günler dilerim.
Lucifer'im, başarıların devamını diliyorum abiciğim. Çok teşekkür ederim babacığım. Abisi yerim ve yer seni abim bak. Harbiden yerim ama ha, dikkat et.
Ha geliyor, otobüs geliyor. Biz böyle gideceğiz, böyle gideceğiz. Oo, dur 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 dur. Bineceğim, bineceğim. Ananın amına koyayım. Böyle otobüs mü olur?
Ya ananı avradını sikeyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Bu küçük olmuş bu, az daha bunu büyüt. <laughs> Bu ne amına koyayım, arkadaşlarına artistik yapmak için mi onu koydun öyle? Bu az olmuş bu ya, şöyle şuradan şöyle alsaydın bunu tamam. <laughs> Kameradan büyük koymuş amına koyayım. <laughs> Sende var mı lan Cem bu?
Var. Kendim koydum.
Sende nasıl boyutu? Normal mi?
Sağ taraf. Seninkine baktım, aynısını ayarladım koydum.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Bir tane daha flash'ı vardır onun. Oy. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum?
Adam ya geldi adam.
Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin.
Bu senin suçun.
Bir dakika ben Dolabı halledin.
Ben hiç konuşamadım
Konuşun. Yok yok konuşun siz ya konuşun. Dolabın tamiratını yapayım. Konuş Allah aşkına konuş. Anasını siktin evin anasını. Evin anasını siktin. Siz konuşun.
Oğlum valla gördükçe bak elim ayağım titriyor bak. Yemin ediyorum bağımlı mı oldum lan ben? Oğlum ne oldu bana lan?
Sen bu ara çok iyi sardın var ulan ha.
Oğlum ama var ya dün falan bir oynadım. Size bugün şov yapacağım ya. Size bugün var ya büyük şov yapacağım. Şu an elim ayağım bir yanıyor chat. Ayılayım diye bekliyorum ha. Yeni uyandım ya şu IRL sırf ayılayım diye yani bu.
Anne benim keleşim nerede?
Ulan götüm bir şey girdi.
Hadi bakayım tıptan Kemal.
Abi niye peçete var abi?
31 çekiyorum.
Karizmatik erkek nasıl olunur? Hemen söyleyeyim size.
Şami çevirdim o zaman. Hop.
Bakayım abi gelene. Hep de o geliyor
Abi geldi.
Kemal.
He.
<laughs> Bir şey at yok sana bir bak.
At bakayım. Jirox'la Kemal'in Ali ile tanıştıkları zaman.
Biraderim görüyor musun? Kış günü çocuk tespih satıyor. Çocuk kaça gidiyorsun sen? Açlığını mı çıkarıyorsun? Aklını sikeyim. Tövbe estağfurullah birader. Anasının ağda kutusuna düşmüş sanki, tipe bak. Yılan yutmuş birader. Yılan dile gelmiş mübarek. Yani ayaklanmış. O kadar hücre arasından bu birinci geldiyse alttan ikinciyi düşünemiyorum. Hayır bu insansa sen nesin biraderim? Esas ben insanım birader.
<laughs> Oğlum manyak.
Sikerler.
Kimi?
Seni. Seni de sikerler parlak.
Biraderim görüyor musun? Kış günü çocuk
Allah belanı vermesin. <laughs> Sikerler.
Her
Güzel. Buyurun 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 buyurun. Buyurun. Adam ya geldi ya adam ya. Adam ya abi bir de şey yaptı ya. Saniye yeni videom var. Saniye yeni videom var. Ne demek oğlum saniye?
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde 10.000 video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye. <laughs> Ben de insan değil miyim? Ben de YouTuber olmak istiyorum. Ben de abone olun. Ben de like atıp abone olun.